Unumuz var.
Unumuz var, süzme yoğurdumuz var, tereyağımız var, nanemiz var, cevizimiz var. Ayrıyeten 2 yumurtamız var. <laughs> Evet.
Peki buna niye kaypak demişler? Kayıyor hani, kayganlığından mı hani böyle kaypak.
Evet, biraz kayganlığından dolayı herhalde. Evet.
Hem kayıyor hem de bir pak pak bir şey gibi kaypak.
Evet. Beyaz olduğu için kaypak.
Güzel Sinop'un güzel yemeği bu da. Şimdi boşaltıyoruz unumuzu kabımıza.
Şöyle şöyle bir miktar un boşaltıyoruz.
Evet.
Biraz şöyle içine havuz yapıp 2 tane yumurtamızı.
Havuz yapalım. Ben kırayım mı?
Tamam.
O esnada sen de tuzunu al.
Tamam.
Bütün kırıyoruz.
Bütün.
Evet.
Şöyle bir miktar tuz, çok olmamak şartıyla.
Peki. Kırdık efendim iki yumurtamızı bütün halde.
Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz da tamamdır.
Evet. Bu arada hamur tamam. Bu da dinlenecek mi? Gerek var mı?
Yo, bu gerek yok. Ben bunu hemen açacağım.
Süper, şahane. Haydi o zaman oklavamızı verelim.
Şunu onu azıcık şöyle alayım.
Tamam. Şunları biraz kenara alayım mı? Rahat rahat açalım. Bak görüyorsun hamurda yoğuruyoruz yani. Hani yoğurmuyor diyenlere <laughs> diye ben. Ay çok güzel oluyor böyle mutfak tezgahında. Sevdim ben bu işi. Ama sahiden hamur yoğruldukça çok güzel oluyor ya. Değil mi?
Yoğruldukça hem güzelleşiyor hem de dinlenince daha bir güzel oluyor.
Daha da bir güzel oluyor, doğru.
Açılması daha kolay oluyor.
Bak ama bak daha güzel oldu.
Evet.
İki yumurta koyduk.
2 yumurta koyduk.
Normalde mantı yapıldığında mesela yumurta konmuyor bile bazen.
Ama
Bazılarımız da böyle az koyuyor. Şimdi bunun hamuru çok farklı olacak.
şimdi yumurta koymazsan hamurlaşır.
Değil mi?
Aha, suya attığın zaman bu hamurlaşır.
Bunu yapıyor musun restoranında?
Yapıyoruz.
Aynı mantı gibi mi yapacağız kare kare?
Aynı mantı gibi, evet.
Ha. İçinde dolduracak mıyız?
İçine yani gerektiği kadar koyacağız yoğurdumuzu.
Evet.
Daha sonra üçgen şekilde kapanacak.
Ay, bu mantının her çeşidi de çok seviliyor. Bizim Türkler ve İtalyanlar hamur işine bayılıyorlar.
Evet.
Makarnalar, pizzalar,
Evet. Ama genelde insanların sevdiği şey bunlar.
mantılar.
Mantılar, börek olsun. Yani hamur işleri seviliyor ve severek de yeniliyor. Şimdi şöyle nanemizi koyuyoruz yoğurdumuza.
Aha. Evet, şurada hazırlamış mıydınız daha önce, var mıydı?
Evet, vardı şöyle.
Yine hazırlayalım, gösterelim dediniz.
Evet, şöyle.
Teşekkür ederiz.
Çok fazla bir tuz atmam gerekiyor.
Tabii. Buyurun şöyle.
Ha, tamam.
Hı, evet. Şimdi bunu güzel bir karıştıralım.
Karıştırıyoruz. Ay böyle de haydari diye bir meze var, öyle oldu.
Evet, haydari işte bizim yoğurdu almışlar, haydari yapmışlar.
Haydari yaptınız yani. Evet. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Süzme yoğurdu almışlar.
Süzme yoğurda biraz nane efendim.
Evet.
Onun ismini haydari diyorlar.
<laughs>
Böyle yoğurtlu lezzetli bir meze oluyor.
Biz katık diyoruz buna. Süzme katık.
Hmm.
Şimdi şöyle az az koyacağım bunları. Bu bile çok oldu.
Ben de benim usulümce, o benim usulümde. <laughs> Ben de yardımcı olayım size.
<laughs> Tamam, tamam.
Birlikte koyalım.
Şöyle bu içinde çökelek gibi oluyor piştiği zaman. Değişik peynir gibi oluyor.
Peynir gibi olacak.
Değişik bir tadı oluyor.
Az az olacak. Bir tane kapatalım mı?
Evet, şimdi kapağını. Tabii, tabii.
Gösterelim mi öncelikle?
Hemen şöyle güzelim, şöyle kapatıyoruz bunu.
Heh. Şöyle kapatıyoruz.
Güzel kenarlarını şöyle yaparak şöyle
Kenara. Üçgen üçgen.
böyle oluyor. Evet.
Çok güzel. Evet efendim, şu anda kaypak yapıyoruz. Süzme yoğurtlu kaypağımız.
Taştı bu. Şöyle koyayım da
Efendim böyle çok değişik mantı gibi hamurumuzu hazırladık.
hazırladık.
Ardından içerisine efendim.
İçine süzme yoğurdumuzu içine nanesini koyup hamurumuzun içine tabii tabii haşlanacak, ocakta haşlayacağız.
Evet. Valla haşlanacak bu, öyle mi?
Aynı makarna gibi.
Evet.
Sonra güzel bunu piştikten sonra mis gibi tereyağlı servisimizi yapacağız inşallah.
Hı hı. Heh.
Bol ceviz üstüne de.
Yoğurt konacak mı tekrar üstüne?
Yok, koymayacağız. Sade tereyağı.
Koymayacağız. Çok güzel. Biz buna devam ediyoruz kapatmaya. Kaypaklarımız hazır. Bu arada suyumuza birazcık yağ damlattık, tuz koyduk, kaynadı.
Şimdi
Şimdi içerisine atıyoruz değil mi?
kaynattık. Şimdi kaypaklarımızı suyun içine atıyoruz.
Haydi bakalım. Böyle.
Şöyle.
Aynen mantı gibi haşlanacaklar.
Evet. Aynen.
Yaklaşık bir 10 dakika yeterli olur mu?
Yeterli. Hemen pişiyor zaten hamur olduğu için.
Şimdi bu içindeki yoğurt peynir gibi mi olacak?
Peynir gibi olacak. Böyle mayoş güzel bir tat verecek ağza.
Allah Allah, çok farklı gerçekten.
Evet.
Süzme yoğurt olması şart tabii.
Tabii.
Daha yoğun ve tok.
Süzme yoğurt. Evet. Yani bunu peynirli de yapabilirsiniz. Lor da katabilirsiniz.
Ha evet.
İçine koyabilirsiniz. Maydanozlu.
Ama valla böyle daha pratik ve güzel.
Ama bu yani güzel oluyor.
Yoğurtlu olması orijinali.
Değişik bir şey. Evet. Bol tereyağlı, mis gibi üstüne cevizi bir de bol bol.
Allah Allah, ceviz de gelecek.
Of.
Bizim olmazsa olmazımız mübarek oruç ayında.
Sahiden. Evet vallahi değil mi? İftara çok farklı bir yemek sevgili seyirciler.
İftara. Evet.
Hem hafif, ağır değil, hem de böyle vejeteryenseniz eğer, et yemiyorsanız yine harika bir lezzet bu bence.
Hem pratik.
Evet, kaypaklarımızı suyumuza attık.
Evet.
Şimdi pişmeye bırakıyoruz.
Şimdi pişmeye bırakıyoruz.
Evet, şimdi üzerine gelecek olan yağımızı hazırlayalım.
Evet, tereyağımız güzel, hemen şöyle şu kadar yeterli bize.
Buyurun. Tamam, şöyle alayım ben.
Onu hemen ocağa.
İçine biber falan koymuyor muyuz?
Pul biber de atabiliriz arzuya göre. Sade tereyağı döküyoruz hani cevizde ama pul biber de güzel olur.
Ha. Ay, güzel olabilir.
Koyalım.
Tabağımızı hazırlayalım. Neredeyse oldu gibi.
Tamam, hemen tabağımızı çıkartıyorum.
Değil mi? Aa.
Yalnız biz onu süzeriz makarna gibi.
Ha, mantı gibi. O da olur.
Evet.
Ya da böyle hani kevgir mi derler? Kevgirle de alınabilir değil mi? Böyle.
Kevgirle de alınabilir ama biz onu genelde süzeriz.
Ha, tamam, nasılsa orijinali öyle yapalım.
Evet. Orijinali öyle yapalım. Pişti bile. Gördün mü? <laughs> Kocaman oldu. Yani böyle ağzın, kaşığı aldığın zaman ağzını dolduracak ya mantı dedi. Biz böyle yaparız.
Mantı dediğim böyle ağza gelecek diyorsun.
Böyle olacak. Aynen, evet.
Bir de şey, Kayseriler ne derdi? Bir kaşığa kaç tane?
40 tane mantısı.
40 tane. O da güzel.
<laughs> Yok, biz ona değiliz.
Gerçekten Kayseri'nin de çok güzel mantısı.
O da güzel. Tabii ki, tabii ki.
Efendim bu mantı değil ama neydi bu?
Bu katıklı kaypak.
Gatıklı kaypak.
Evet.
Gatıklı.
<laughs> Katıklı.
<laughs>
Yoğurtlu, naneli.
Vallahi çok güzel.
Güzel bir şey.
O zaman süzelim mi şimdi hazırsa?
Süzelim. Oldu benim.
Hadi süzüyoruz.
Evet. Şimdi yağımızı güzel tabağımıza şöyle bir gezdirelim. Şöyle güzel.
Ay çok güzel koktu. Vallahi çok güzel oldu. Ay cevizini ben koymak istiyorum.
Evet, cevizi.
Umutlu. Hadi beraber koyalım.
Tamam.
Şöyle bol bol mu?
Bol bol koy, güzel olsun.
Oy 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 oy. Ellerimize sağlık.
Yeme de yanında yapıyor.
Vallahi çok güzel oldu.
<laughs>
Ben dur şimdi yapıyorum onun dekorunu.
Evet.
Evet, bence buna nane yakışır.
İşte ya baksana ne kadar şık bir şey.
Dur şimdi dur. Şöyle. Ha.
Evet.
Değil mi? Aman efendim, aman efendim. Aman efendim. Taralalaralalaram, canım efendim. Canım efendim. Bunları da şöyle atalım. Çok güzel oldu, çok.
Evet.
Vallahi ellerine sağlık Kadriye Hanımcığım.
Afiyet şeker olsun canım benim.
Çok güzel oldu. Evet, iftara katıklı kaypak hazırdır.